Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bu bizim dördüncü videomuz. Arkadaşlar bu videomuzda kuş tahmin etme yarışı yapacağız kardeşimle. Ee, ona yarışa geçmeden önce arkadaşlar e, şu kuşumuz yumurtladı arkadaşlar. Sabah geldiğimde altında yumurta vardı. Şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar. İnşallah gözüküyordur. Arkadaşlar şimdi olayımız şöyle. Gözlerimiz kapalı şekilde hangi kuşun ne olduğunu bilmeye çalışacağız. Biz hemen kuşları ayarlayıp gelelim. Arkadaşlar yüzümüz bu şekilde kapalı olacak ve elimize bir kuş verip hangi kuş olduğunu tahmin etmeye çalışacak. Ben hemen ilk kuşumu getireyim. Toplamda on tane kuş yaparız büyük ihtimalle. Hangisini seçsem? Şunu seçeyim arkadaşlar. Ama bu belli olur, kanadı bantlı. Ee, şu kuşumuzu aldım arkadaşlar. Hemen gösterelim. Toplamda arkadaşlar on saniyesi olsun. üç deyince başlatacağım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu bir dakika. Küçük kafa.
Evet arkadaşlar doğru bildi.
Tahta küçük kafa.
İlk kuşun doğru bildi. Kendi aramızda kuşlara isim veriyoruz. Mesela bu küçük kafa. Küçük kafa dediği için doğru bildi. Ben hemen diğer kuşumuzu getireyim. Arkadaşlar ilk kuşunu bildi. Şimdi şu kelebeği götüreyim. Bir saniye. Şu kuşumuz arkadaşlar. Kapalı mı gözün? Tamam, kapatmış. Al. Getir elini. on saniyen başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi bir tahminde bulun çok.
Kelebek mi?
Evet arkadaşlar bunu da bildi.
Oha.
Hemen diğer kuşumu getireyim ben. Arkadaşlar şimdi de şu çakmaklı kuşumuzu götüreceğim. İnşallah bilemez. Kapat gözünü. Al.
Hı.
on saniyen başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi bir şey söyle.
Seferli olan mı?
Arkadaşlar yine bildi. <laughs> Ben hemen diğer kuşumuzu getirip gelelim.
Yok. Oha lan.
Arkadaşlar üçte üç yaptı. Ee, şimdi hangisini seçsem? Arkadaşlar çocuklar falan geldi. O yüzden videoyu kapattım. Şimdi tekrardan başlattım. Şu an dördüncü kuşumu alacağım. Hangisini alsam? Ee, şu Arap'ı alalım arkadaşlar. İnşallah bu sefer bilemez. üçte üç yaptı çünkü.
Hı. Tut. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Güzel sevdiğimiz kuş mu?
Hayır arkadaşlar, bilemedi. Bu sefer <laughs> Arap'ı getirdim.
Abi.
dörtte bir yaptı. Şu an diğer kuşumu getireyim. Arkadaşlar şimdi de şu güzel kuşumuzu getireceğim. Aç elini. Lan kuş gidiyor. Tut tut. Of, tırnağı elimi çizdi. bir, iki, üç, dört,
Dur tutamadım. Bekle kuş ha.
beş, altı, yedi, sekiz, <clears throat> dokuz, on.
Dur bekle, hemen beş tane daha ver. Dişi.
Bitti.
Paçalı.
Hızlı ol.
Bizim sevdiğimiz kuş mu?
Evet, bildi. Kaç oldu? beşte beşte dört.
Beşte bir. Hayır, hayır, beşte dört tane.
beşte dört yaptı arkadaşlar. Hemen diğer kuşumuzu getirelim. Diğer kuşumuz da sinekli arkadaşlar. Aç elini.
Bu şey.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Öttüğüne göre dur. Hangisiydi o? Ha, ötüyordu, bu hangisiydi? Şey bu. Dönek. Dönek. Dönek.
Bilemedi arkadaşlar, sinekliydi.
Abi bu, ha bak bu da geldi aklıma, biliyor musun?
Şu an altıda dört. altıda dört arkadaşlar. Son birkaç kuş daha getirip şey yaparım. altıda dört. Ben şu yumurtada yatan kuşumuz var. Bir saniye geldim. Heh, aç. Aç elini. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Bir dakika. Gagası uzun. Paçalı. Yeni bantlanmış, çözülmüş.
on.
Dönek.
Yine bilemedi arkadaşlar.
Ya aynı kuş yok.
Aynı kuş değil ki.
Ha.
Yumurtada yatan. Şu an yedide dört arkadaşlar. Son bir kuş daha getireyim, sonra sıra sende. Neyi getirsem? yedide dört yaptım. Hemen durdurup seçeyim ben arkadaşlar. Arkadaşlar kuşumu seçtim. Şu kuş. Geldi. Aç elini.
Bu galıplı hayvan.
bir, iki. <laughs> Evet, direkt bildi arkadaşlar. sekizde
Galıplı çünkü bayağı.
sekizde beş yaptı arkadaşlar. Şimdi sıra kardeşimle, ben gözümü kapatıp, kapatıp hemen geliyorum arkadaşlar.
Dönekleri. Bir tane daha seç. Evet arkadaşlar, şimdi sıra abimde. Ben kuş seçiyorum. Ben ee, ilk önce Sinekliği seçmek istiyorum. Hadi başlayalım. Kapattın mı? Evet.
Arkadaşlar.
bir, üç, dört, beş, altı.
Bu seferli kuş.
İkinci kuşumuzu seçiyoruz. Arabı seçtim. Tut. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arap.
Evet, bildim. ikide bir.
İki, iki, bir. Yani iki tane var.
Şimdi sırada üçüncü kuşumuz. Ee, şu dönekleri seçmek istiyorum. Bu kuşumuz. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Dönek.
Evet, bildi. üçte iki. üçte iki yaptı. Sırada bu kuşumuz var. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir dakika.
Bitti.
Küçük kafalı.
Hayır.
Çakmaklı mıydı?
Seferli.
Dört iki mi?
dörtte iki aynı. Sırada hangisini seçmedik? Kelebeği seçmedik. bir, iki, üç, dört, beş.
Kelebek.
Evet.
Beş dört.
Bildi. beşte üç. Yumurtaya yatan.
İkisini de bilirsem kazanacağım. İkisini de bilemezsem kaybedeceğim. Birini bilirsem beraber.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti.
Ee, e, şey e, güzel oldu.
Hayır, yumurtaya yakandı. Ay, yani ay, bilirsen berabere, bilemezse ben kazanıyorum. Hangisi kaldı? Altta üç. Dönekleri alalım. Evet, şimdi bu kuşumuz.
Dur dur. Değil mi ya da
Bilirse kazanacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
güzel ama.
Bildi.
Berabere. Evet arkadaşlar, e, bera, yarışımız berabere bitti. Ben kazanacağımı düşünüyordum ama çok rekabetli geçti. İkimiz de yedide dört bildik. Arkadaşlar bu video bu kadardı. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.